Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda kuzenim var.
Ha? Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Ben de varım. Bugün kuzenimiz karakter yapacak. Bakalım nasıl bir karakter?
Kanalını yaparken video çekin. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ben bunu sonunda söylüyordum.
Olsun şimdi. O yeni buralarda.
<laughs> Evet.
Kuzenim biraz küçük ama yapabileceğine inanıyorum.
Yani her zaman telefon izliyoruz.
Biraz da
Oyun oynuyoruz.
Evet, şimdi erkek mi kız mı?
sen erkek mi yapacaksın? Erkek.
Ben erkek yaptım. Sen hangi karakter? Sen hangi saçı seçmek istiyorsun erkekte? Ve bırak o seçsin.
Tamam.
Hangisi? Altlara gidebilirsin. Altlara git.
Altlara altlara.
Ben buraya gideceğim.
O mu?
Gideceğim.
Bu mu?
Aha.
Altlara da git istiyorsan.
Altlarda da çok güzel şeyler var bak.
Mesela bu. Nasıl?
Babanın saçına bak.
Bu iş güzel.
Bu güzel mi?
Aha.
Çok güzel.
Rengi hangi renk olsun?
Kahverengi bu.
Ben turuncu.
Turuncu. Hangi? Şöyle koyu mu olsun, açık mı olsun?
Açık olsun.
Tamam.
Bu mu?
Açık olsun.
Evet.
Şimdi dur göz göz.
Şimdi göze gideceğim sana. Hangi?
Sakalları olsun mu? Dur dur saça gel.
Sakal yok ki saçta.
Sakal, sakal. Ensar böyle sakalları olsun mu?
Olsun bak bu.
Bu olsun mu?
Ol.
Bence olmasın.
Ensar.
Ağzı gözükmüyor.
Ha, olur.
Evet. Olmaz mı?
Olur, olur.
Olmasın mı? Olmasın mı?
Olmasın.
Tamam. Şimdi gözünü seçelim.
Olmasın.
Gözün hangisi olsun ki?
Bakabiliriz.
Bence şu güzel. Nasıl?
Ve kirpiği de olabilir. Şöyle.
Ama kirpiği kız gibi.
Ben bunu seçiyorum. Bu daha güzel.
Evet.
Baksana su talişi bak.
<laughs> Şimdi kaşlarını seç bakalım.
<laughs>
Ben saçını seçtim ya deli.
Kaç.
Kaş kaş.
Kaç diyorum. Kaç.
Ne?
Kaşların buramız var ya.
Allah.
Ha.
Orayı seç. Hangi kaş olsun?
Yani bence en güzel konuşanımız şu anda ablam.
Bu olsun mu?
Olsun.
Rengi?
Rengi de
Turuncu olsun yine bence.
yok.
Tamam. Hadi hangisi?
<laughs> Biraz.
Koyu mu olsun?
Ama koyu olsun.
Boyuyorsun, koyuyorsun.
Tamam.
Bu açıktı.
Bir şey olmaz. Evet, şimdi ağzı.
Ağzı. <laughs> Bence bu olsun yeter.
Hayır tabii ki de. Hangi ağzı istiyorsun Ensar? Dur Ensar seçsin.
Ama
Atlara gidebilirsin.
Ensar bak kötü bir şey seçme ha.
Şu nasıl?
Bu iyi.
Bu iyi değil mi?
Tamam.
Tamam. Ama burnu seçmedik. Hangi burnu istersin?
Bence burnun güzel ama o seçsin.
Sen bunu Bu güzel. Çünkü bizim burnumuz böyle.
Ama bizim burnumuza benzemesi gerekmiyor.
Mesela bak bu çok güzel.
İstersen böyle de olabilir.
Bu iş güzel değil. Nail Baba oldu gibi.
Bu mu?
Ama pek
Ama hangi
Aha.
güzel olmaz.
renk olsun burnumuz?
Turuncu mu olsun? <laughs>
Bu mu?
Aa,
Kolum boyu, değil mi?
Hı hı.
Tamam.
peki kıyafet?
Kıyafet de olur.
Erkek tam hadi bak bakalım. Ama illa oradan yemek yapacağız erkek karakter. Bak burada bir sürü kıyafet.
Hadi.
Hepsine bakacağız, tamam mı?
Al.
Ben şunu istiyorum.
Ensar şurada benim suyum var, onu bana getirsene.
Allah. Bunu mu?
Evet, değil mi?
Evet.
Bunu ister misin?
Bunu istiyorum. Bu.
Aa dur bir dakika. Abla. Elinde böyle bir şey vardı.
Zeynep şurada suyum var, getir bana. Kaloriferin üzerinde.
Bu nasıl olsun? Güzel mi?
Bu güzel güzel. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musun? Bir şey yapacağız.
Bu nasıl?
Diğerlerini de göster Ensar'a.
Güzel. Bu güzel ama posta gibi oldu.
Bu?
Buna bu olur, bu olur. Bunu aç.
Tamam.
Aldık mı?
Gözlük ister misin?
Yok.
Ensar bak şuralarda da var, onları gösterdim. Şuradakileri.
Peki şu ister, şunları ister misin?
Şuradakileri.
Bu
Bunlar biraz daha...
ben göz ve bunu pek sevmem.
Bence bu güzel ama.
Evet aslında.
Güzel.
Bu mu? Bu kadar.
Bu da var istersen.
Ben bunu
Bu mu?
yok.
Aslında bu kız
Bu.
Bunu.
kıyafeti.
Bence bu güzel.
Bu güzel. Bunu açalım. Bunu aldım.
Bu güzel.
Sen, bu?
Yo, bence bu güzel.
Bu olmaz ya.
Bu güzel aşkım.
Bunu alacağım.
Tamam.
Şimdi şapka seçelim.
Şaka mı?
Şapka.
Şaka mı? Tamam.
Evet, şapka.
Ben seçeyim.
Şaka.
Hı hı.
Ben maçla seçtim.
Bu mu? İstersen şapka olmasın.
Evet şapka.
Şapka olsun mu olmasın mı?
Olsun.
Bu mu olsun?
Aha.
Ama pek de iyi olmadı sence.
Süper bir karakter. Şimdi bitsin mi? Gözlük takmak ister misin? Güneş gözlüğü.
Yok yok.
Yok hayır dedi.
Yok yok yok. Yok ha, bunu isterim.
Bu mu?
Aha.
Yani pek de şu yani
Ne düşünüyorsun? Güzel oldu mu sence karakterin? Bak bu senin bebek karakterin.
bak bak bebek karakteri.
Bak sen bebekken böyleymişsin.
Ha.
Bu büyük.
Yemin et.
Evet, bu büyük küçük karakter bebek.
Ama
Her neyse, güzel oldu mu karakterin?
Aha.
evet arkadaşlar.
Oo.
Böyle. İkinci karakter yapmak ister misin? Tamam.
Yaparım yazda. Şunu istiyorum.
İki tane karakter yapmak istiyormuş.
Şimdi bir tane de kız karakter yap, olur mu?
Kız karakterine geçelim.
Olur.
Kız karakter. Tamam.
Allah karakter.
Olsun, bir şey olmaz.
Tamam. O zaman bence rengi
Bir seçelim ten rengini.
ama biraz açalım. Ve
Bu olmasın.
Evet.
Şimdi evet, bir tane kız yapabilirsin.
Arkadan ses geldiği için pardon. Öyle.
Kim yapacak?
Sen.
Sen. <laughs>
Niye lan?
İşte
Kız ya.
Lan bu da güzel.
altlara gidebilir. Altlarda da var bak.
<laughs> Kız saçını beğendi abla. Ha. Bu nasıl?
Ayşe sen ona söyle.
Bu güzel, bu da güzel.
O bulsun. Bak altlara bak, altlara bak.
Bunu aldım.
Altlarda da çok güzel şeyler var.
Altlarda da var.
Tamam tamam, bunu beğendim.
Bu mu? Tamam. Rengin sana hangi renk olsun?
Abla.
Öyle.
Siyah.
Siyah mı?
Aha.
Kahve.
Siyah burada.
Abla. Yani kahverengi de olabilir. Ama güzel oluyor bak. Bak güzel oluyor.
Gel gözlerini seçelim.
Kirpikli olmak zorunda.
Ensar bu mu olsun?
Ensar.
Bu mu olsun? Bu mu olsun? Bu olsun mu?
Bu alsın mı?
Olsun.
Tamam.
Kaşları güzel zaten.
Burnu seçelim.
Bu.
Bu burun sanki güzel. Bizimkine benziyor.
Evet.
Evet, bizimkini benziyor.
Evet.
Rengi.
Ben turuncu seçerim.
Tamam, koyulaştırayım mı?
<laughs>
Ben yapacağım.
Tamam sen yap.
Çok koyulaştırmıyor.
Hı, tamam. Şimdi kaşlarını seçelim.
Bence kaşları güzel ama rengi biraz.
Kaşları güzel mi?
Evet.
Tamam.
Bir tanesini alak. Ha, bunu alacağım.
Bu mu olsun?
Bu olsun.
Aha.
Rengi hangisi olsun?
Bence kız güzel oluyor.
Ben bunu alacağım.
Değil mi?
Hı hı.
Koyulaştıralım mı?
Ben uğraştıracağım.
Hı, tamam.
O bayağı iyi olmaya başladı, fark ettin mi?
Ağzı güzel.
Bence ağzı evet güzel.
Sonra değiştiririm, bunu alak.
Değiştirelim mi? Bu mu?
Aha.
Değil mi?
Aha.
Kıyafet, elbise mi giymek istersin? Normal kıyafet mi?
Ay, erkekler kızlar olmaz. Sadece kızlar bunu giyer.
Hı, tamam.
Kızlar bunu sever.
Bu mu olsun?
Aha.
Ben bunu seviyorum aslında.
Aslında o da olur.
Dur bak, böyle şeyler de var istersen.
Aa, bu nasıl? Değil.
Dur tamam, hangisini istiyorsun? Sen kendin seç.
Değil mi?
Kızlar da bunu beğenler.
Evet, kızlar bunu beğenir.
Gerçekten de çok beğenir. Taç
Taç tak bakalım.
Ben şunu.
Bu mu?
altlara da girebiliyorsun Ensar.
Aha. Aa, ben şey istiyorum buna.
Bu da mı?
Bu mu?
Ama
Gözükmüyor ki.
Ensar gözükmüyor.
O zaman
Ensar.
Bu.
bunu alın.
Bu mu?
Bu güzel değil mi?
Evet, bu güzel. Yani gerçekten de güzel bir kart.
Gözlük takmak ister misin?
İsterim.
Ensar. Ensar.
Bence bu gözlüğü tak.
Ya
Ben
Bu güzel.
ama gözlük yakışmıyor ki.
güzel.
Evet bu güzel.
Bu da oldu.
Şimdi
Şimdi hangisi?
bence bu kadar yeter abla.
Tamam gösterelim. Bu Ayşe'nin karakteri. Ay bu Ensar'ın karakteri. Buna karakterine ne ad veriyorsun? Karakteriniz ne olsun? Ensar olsun.
Ensar olsun.
Ensar olsun tamam. Bunun ne olsun adı?
Mia güzel ama sen seç.
Ayşe olsun.
Ayşe olsun. Ayşe de bir diğer kuzenimizin ismi.
Ayşe olsun.
Ayşe olsun.
Evet.
Bunlar da biziz. Bak Ensar bunlar da ben. Bu Daisy. Bu da ben. Güzel mi?
Teyzenin mi de yaptınız?
Hı hı, bu ben. Bak bunu ben yaptım.
Evet arkadaşlar, burada bu kadar olabilir. Evet.
Karakterleri böyle oldu kısaca.
Bu arada arkadaşlar bu ne diye sorarsanız
Sonra açıklarız.
evet.
Şimdi arkadaşlar bu arada
Bunun ismini de soralım.
Ay tamam dur bir.
Arkadaşlar şimdi biz karakterimizi yaptık. Artık oyunumuza devam edelim. Ama şimdi ya kasarsanız oyunumuzu devam edeceğiz.
Evet o zaman evet. Sen kaç yaşındasın Ensar? Söyle onu da.
2.
2 mi?
2 yaşın 5 yaşındasın.
5 yaşındasın. Ensar 5 yaşında ve kuzenimiz de çok güzel bir kuzenimiz değil mi?
Aha.
Erkek kuzenimiz.
O zaman Ensar sen o zaman kapatsın o bugün video olur mu? O video bugün o kapatsın. Kapat videoyu. Kanala abone olmayı.
Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.